Bir kez daha ekranlara getirdik. Biraz mücadeleyi konuşalım. Biz Cuma günü bu maç özelindeki yayınımızda Trabzonspor'un Galatasaray'ın ne oynadığını, ne oynamak istediğini artık biliyoruz. Ama Trabzonspor'un bu sezonki kadrosunu, oyununu ve ligdeki bundan sonraki gidişatını test edebileceği net bir karşılaşma olarak değerlendirmiştik ve bence o testi de başarılı bir şekilde geçti.
Başarıyla geçti. Yüksek bir test oldu. İki oyuncu çok öne çıktı. İki tarafta da. İki tane stoper. Batagov ve Lemina. Aslında Lemina gerçek yeri olmamasına rağmen mecburiyetten oynadığı bölgede ben çok başarılı buldum. Çok etkileyici bir performans ortaya koydu. Durdurduğu oyuncu Onuachu. Fizik olarak da düşün. Öbür tarafta da Osimhen iyi durduruldu. Ya da şunu da söyleyelim. İki oyuncu da beklediğimiz performansların biraz gerisindeydi diyelim. Onu da söyleyebiliriz. Ama bence
Bania girdikten sonra da o şey değişmedi ama sertliği Trabzonspor savunmasının. Yani Savic çok başka bir karakter de.
tabii hiç değişmedi bence. Katılıyorum sana. Fatih Hoca bu maçtaki beklenen sonucun, yani puanla dolacak, dönecek sonucun orta sahadan geçtiğinin farkındaydı bence. Galatasaray'ın en güçlü alanı orta sahası Lemina olunca oluyor. Çok güçlü oluyor biliyorsun. Lemina, Torreira ikilisi yan yanayken çok güçlü bir, sert bir orta saha oluyor. Bence Fatih Hoca onun da farkındaydı. Lemina'nın oynayacağı bir ikisi de.
Orada
Görece biraz daha
Folcarelli ve Ulay.
tabii başka bir şey oynadılar. Cesur oynadı Ulay. Onu söyleyeyim. Yani her o hoca orta sahada oyuncusunun bu kadar çok riskli, tamam isabet oranı çok yüksek ama riskli bir pas trafiği içinde olmasını istemeyebilir. 1-2-3'te çıkart. 1-2-3, 4'te çıkart. Oyuncu öyle değil ama. Biraz da bence burada oyuncunun şansını da söyleyelim. Teknik kapasitesinin çok yüksek olduğunu da ortaya koyalım. Ben golsüz olmasına rağmen yüksek seviye bir kalite gördüğümü söylemeliyim.
Şimdi az önce sevgili Yunus Emre Sel'le görüştüm. Selam olsun.
Buradan selam gönderelim.
Yani çok iyi bir Trabzon muhabirdir.
Çin.
Beraber de çalıştık zaten yıllarca. Şimdi bu maçtan sonra bütün futbol kamuoyunda Trabzonspor'un scout sistemi konuşuldu. Yani çünkü sezon başında bu oyuncular geldiğinde ne performans vereceklerini çok bilmediğimiz oyunculardı. Yani hep tarayıcıya girip ha nasıl bir kariyeri varmış falan filan dediğimiz oyunculardı. Biraz bu Trabzon'daki scout sistemini bir sordum.
Ne dedi?
Çok da güzel bir hikaye aslında bence. Eren Mert şu an Trabzonspor'un şef scout'u. Eren Mert İstanbulspor'da başlıyor bu işe.
Fatih Tekke Hoca'nın İstanbulspor'da teknik adamlık yaptığı dönemde. Sonra Sayın Doğan Eren Mert'i Fatih Tekke'den önce Trabzonspor'un başına getiriyor. Şef scout olarak yapılanmaya başlıyorlar. Ve bu sezonda, geçtiğimiz sezondan itibaren daha doğrusu Fatih Hoca'nın gelişiyle birlikte tabii Eren Mert'in eli daha da güçleniyor. Hocayla daha kolektif bir çalışma ortamı buluyor. Ve bu sezon, geçtiğimiz sezondan bu yana işte Batagov, Folcarelli, Pina, Ulay,
Pina'ya bayıldım söyleyeyim.
ondan sonra Olaigbe, Felipe Augusto, Buşari, bu oyuncuların hepsi Eren Mert'in Tetris'e attığından verileriyle, ya tabii ki hani scout ekibi ama başta Eren Mert olduğu için yani net birebir hepsi scout ekibinin raporları, verileri doğrultusunda hocaya sunulan ve hocayla yapılan işbirliğiyle alınan oyuncularmış.
Ve belki arkadaşları da vardı. Sadece Eren Mert demeyelim onu, değil mi? Aha, tamam.
Hepsi.
O zaman yürekten kutlayalım. Bir kere zaten bu oyuncular geldi ve bu saydığın oyuncuların eğer %60'ı bak 80 falan 60'ı 11 oyuncusu ise zaten yaptığınız scouting çalışması çok doğrudur. Biz neredeyse %75-80'den bahsedebiliriz gelen oyuncular üzerinden. Yaş üzerinden bakarsak
22, 19, 21.
aynen öyle, çok önemli. Bu da çok önemli. Üzerine daha da koyacaklardır. Elbette Fatih Hoca'nın oyun sistemine de uygunluğu önemli. Görüyoruz ki o da var. Helal olsun, tebrik etmek lazım. Yani bazen de çok iyi oyuncular bulursunuz, getirirsiniz. Gerçekten iyi oyunculardır ama buraya uyum sağlayamaz. Yani buraya diyemem, takımınıza uyum sağlayamaz ve olmadı dersiniz. Sizden ayrılır gider, gittiği takımda mucizeler yaratır, olağanüstü işler yapabilir. Bu aslında scouting ekibinizin kötü olmadığını da gösterir. Öyle veriler de var. Yani her scout ekibinin getirdiği oyuncuların iyi ya da kötü çıkması scout ekibinin iyi ya kötülüğüyle değil ki. Oyuncunun da sonrasındaki dönemdeki katkısı da önemli.
Ya burada şunun da altını çizmek gerekiyor ama. Fiyat performans yani çok yüksek hani bonservisler ödenmedi.
Kesin o çok başka nokta.
Şimdi Beşiktaş'ta da bir futbol yapılanması var. Eduard Graf'ın başında olduğu. Serkan Reçber de var. Ama sezon başında Beşiktaş Taylan Bulut'a 6 milyon euro bonservis verdi. Ve bunu sorgulamak da Beşiktaş taraftarının, camiasının hakkıdır şu anda. Mesela Taylan üzerinden de gitmeyelim sadece de.
Şimdi hayır. Şöyle bir şey var yalnız. Şunu mutlaka vurgulamak lazım. Trabzonspor'un tarihine bakalım, geçmişine. İkimiz de çok iyi biliyoruz. Öyle birden fazla 3-4 tane yıldız oyuncu aman diye transfer edilen dönem yok.
En olan dönem bence Muharrem Başkan'ın dönemiydi.
Tamam mı?
Sosaların, Kutskaların geldiği dönemdi.
En fazla 3'tür. Üstüne çıkmaz. Böyle çok olağanüstü seviyede. Beşiktaş'ta Beşiktaş ve taraftar pozisyonunu, Beşiktaş'ın harcama, borçların, şunları bunu da düşünürsek böyle bir şey mümkün olabilir mi? Beşiktaş'ta da bakıyorsunuz sezona 5 tane, 6 tane yıldız almazsanız biz sizi kabul etmeyiz değerlendirmesi oluyor. Diğer kulüpler için de geçerli.
Bunu bence Ertuğrul Bey iknayı iyi yaptı.
Yani
İkna sürecini iyi geçti Trabzonspor saha başarısıyla.
kimi ikna?
Taraftarı, camiayı.
Taraftarını ikna. Ama taraftarı da hatırlayalım. 2 hafta, 3 hafta öncesine kadar gelmiyordu yani.
Stat boştu. Peki Buruk seriyle başlayalım Galatasaray'dan. Galatasaray bu sezon Beşiktaş maçının ardından bir büyük maçı daha kazanamadı. Bu açıdan bakmış Fotomaç gazetesi. Buruk seri demiş ama
Açısından başka bir istatistik daha ortaya çıkacak. Onu takip edeceğiz. Açısından başka bir istatistik daha ortaya çıkacak. Onu takip edeceğiz. Beşiktaş'ta berabere kalmış.
Beşiktaş derbisi 10 kişi kaldı, 1-1 yakaladı. Trabzonspor maçında da 0-0 biten bir maç.
Ya iki tane devasa maçtan bahsediyoruz. İki tane o hala olası rakiplerinden bahsediyoruz. Yani iki tane güçlü takımdan bahsediyoruz. Gerçekçi konuşalım. Sezona başlarken dünyanın en iyi kadrosunu kursanız bile, dünyanın en iyi hocası olsanız bile, örneğin Mourinho, hiçbir bahsettiğim bu hocalar bu dört maçın, yani dört takımın birbirleri arasında yapacakları maça mutlak 3 puan alırız, 3 puan demez yani. Hiç, zaten öyle bir şey yaparlarsa büyük hata yaparlar. Yani bir planlama yaparsınız. Şunu, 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 şunu alırız diye. Tamam, burada bir duralım. 3 ihtimal, 3 ihtimal. Evinde de oynasanız yani bu böyledir.
Geçen sezon muydu tabii? Trabzonspor düşme hattına çok yakın bir pozisyonda çıkmıştı Rams Park'ta Şenol Güneş döneminde.
Evet, doğru söylüyorsun. Aynen.
Hani Galatasaray'ın çok farklı kazanabileceği öngörüsü vardı futbol kamuoyuna. 4-3 bitti o maç, hatırlarsın.
Yani büyük maçların, derbilerin her zaman için başka bir psikolojik havası oluyor.
Şimdi bugün Galatasaray haberlerinin ana ekseni Barış Alper Yılmaz özelinde. Onun için hepsini bir arka arkaya vereyim. Farklı bakış açıları, farklı rakamsal fiyatlandırmalar var Barış Alper'le ilgili. Ondan sonra bir yorum yapalım. Önce Milliyet'le başlayalım. Nevzat Dindar haberinde diyor ki Barış Alper neden satılmadı? Galatasaray'daki performansıyla acaba Neom'a gönderilseydi daha mı doğru olurdu dedirten Barış Alper Yılmaz'ın detayları ortaya çıktı. Suudi kulübünün son teklifinin 29 milyon euro olduğu, menajer ve aracılar kanalıyla gelen 40 milyon euronunsa resmiyete kavuşmadığı belirtildi. Yani hiç mi gelmemiş yoksa resmi olarak 40 mı gelmemiş? Bunu bir soracağım. Fanatik Barış Alper'e tam desteklemiş.
Cimbom'da eleştiri oklarının hedefi olan Barış söyledi. Sabah gazetesinde ise Mehmet Özcan 35 milyon euroya bay bay söyledi. Sabah gazetesinde ise Mehmet Özcan 35 milyon euroya bay bay demiş. Sezon başında Neom'dan 50 milyon euro gelmeyince yönetim milli oyuncuyu elde tuttu ve zam yaptı. Ancak kötü gidişatı tüm planları alt üst etti. Artık 35 milyon euroluk teklif çok uzakta.
Nasıl yani çok uzakta? Gelmez bu teklif anlamında.
Bu performansıyla bu parayı alamaz Barış demiş Mehmet.
35 milyon euro gelirse bay bay. Yani gider, o başlıktan da onu mu anlayalım?
Ben onu anlamıştım.
Ben de onu anlamıştım ama alt spotla alt başlıkta çok uyuşmadı.
Barış da bunu konuştu maçtan sonra. Barış'a bir taraf tepki gösterdi, bir taraf alkışladı, destek verdi.
Bu devam edecek böyle.
Bunun olacağını konuştuk aslında.
Evet, devam edecek. Barış'ın milli takım bir tarafa bırakarak söylüyorum. Galatasaray maçlarında, özellikle evinde oynayacağı maçlarda ağzıyla kuş tutması gerekiyor. Oysa bu çok doğru bir şey değil.
Bu da oyuncunun yani bence mantalitesini saha içerisinde toplamasına çok dezavantaj yaratan bir.
Şampiyonluğu var. Daha önceden de var. Oyuncuları yönetme becerisi çok üst şampiyonluğu var. Daha önceden de var. Oyuncuları yönetme becerisi çok üst. Şimdi Sané'leri bu sezon için istiyorum. Önceki sezonlara baksan daha da farklı. Yüksek egolu birçok oyuncuyu son derece başarılı şekilde idare etti. Bu performansı ortaya koyan, bu yetkinliğe sahip olan bir teknik adamın Barış'ı sürekli oynatıyor olması, 11'de çıkartıyor olması ters bir mantık mı? Hayır, o bence görüyor. Orada da olması gerekeni görüyor. Oyuncusuna sahip çıkıyor ve oyuncusunu oynatarak aslında ihtiyacı olduğunu, o bölgede şu anda en verimli oyuncunun o olduğunu vurguluyor bence. Taraftara da bir mesaj bu.
Kerem'e yapılanların benzeri şimdi Barış'a yapılıyor. Kaybetmek kolay, kazanmak zor demiş bir izleyicimiz.
Doğru söylemiş. Yani Kerem ve Barış üzerinden okumadan çok doğru bir ifadedir o, yani katılırım. Çok rahat kaybedersiniz. Bulmak zordur. Yeniden kazanmak zordur. Ama şu da bir gerçek. Transfer döneminde çok sevimsiz şeyler oldu. Özellikle Neom Kulübü'nün transfer dönemindeki Galatasaray'la olan ilişkilerini birden fazla menajer, menajerin de menajeri, menajerlerin aracıları üzerinden götürüyor olması. Bu transferde, bak bunun altını çizerek söylüyorum. Galatasaray'ın önemli ağır topları yöneticilerin birbirlerinden ayrı düşmeleri, birbirleriyle ters düşmeleri diyelim noktasının ortaya çıkması.
Ya bir grup kalsın, bir grup satalım noktası olarak mı söylüyorsun?
Hayır, bir grup kalsın satalım noktasında. Bir grup
Grup demeyelim, kişi belki de yani.
bence de kişi. Kişiden kişiye gelelim.
Kişileri de biliyoruz.
Tabii bir kişi işin sorumluluğunu alıp götüren, öbür kişi de yanlış yapıyorsunuz diyen ve sonuçta yanlış yapıyoruz denilenin dediğinin ortaya çıktığı bir durumdan bahsediyoruz. Hani birden fazla transfer döneminde Galatasaray'da sorumlu insanlar var. 3-4 kişi değiş değiş transferleri yapıyor. Son kararı Dursun Özbek Başkan veriyor biliyorsun. Kastım bu benim işte. Oradaki zaten genel sorun bence olmayan bir rakamın ortaya çıkması. Bu rakamı kulüp vermiyor, menajerlerin dile getirmesi. Galatasaray yönetiminin de öyleyse getirin arkadaş 50'yi hadi bakalım noktasında rest çekmesi. Yani bence onlar oradaki olmayacak şeyi gördüler ve çok net bir rest ortaya koydular.
Nizami Bey bizi